Kazandık. Zaten Karşıyaka maçından sonra aynı şeyi söylemiştim. Her geçen gün fizik kalitelerimiz, oyun anlayışımız iyiye gidiyor. Bu maçı da galibiyet için oynayacağımızı söylemiştim. Ve galip geldiğimiz için de çok mutluyum. Yani bizim şu anda kalan 8 maçımız var. Biz bütün maçlarımıza kazanmak için çıkacağız. Ve bundan sonra zor yenilen bir takım olmak istiyoruz. Çünkü fizik olarak bazı problemlerimiz vardı. Bunları da gideriyoruz her geçen gün. Hem fizik kalitemizi hem futbolu iyiye getirip Linyit'e, Tavşanlı'ya layık bir takım yaratmak istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız. Var mı soru?
Evet, sorunuz var mı arkadaşlar?
Hocam, göreve geldiğiniz günle bugünkü durumu kıyasladığımızda takımı hangi konumda nitelendirirsiniz?
Bir defa fizik olarak daha iyi duruma geldik. Yani mücadele gücümüz daha iyi. Biraz daha çabuk oynamaya başladık. Ben geldiğim zaman ön libero ile oynayan bir ekip vardı. Tek forvetle. Biz bunu çift forvete, ön libero'yu kaldırdık. Oradaki arkadaşı ön tarafa çıkarttık. Hem ileride daha fazla pozisyon bulduk hem daha fazla topa sahip olmak istedik. Dediğim gibi fizik kaliteyle bu birleştiği zaman da iyi bir şey ortaya çıktı. İnşallah devam edecek.
Teşekkürler.
Var mı arkadaşlar başka sorunuz?
Teşekkürler. Başarılar hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocama.